Türkiye'nin en vurguncu kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla en sevdiğim oyunda yine sizlerle birlikteyim canlar. dört bin iki yüzlük bir alımla başlamayı planlıyorum. Bu sırada arkadaşlar kanalım yeni biliyorsunuz. O yüzden bu kanalın da iyi bir yerlere gelmesini vesaire istiyorsanız sizlerden ricam dost kara günde belli olur diyoruz. Videoya bir beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız efendim. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum efendim. Şimdi Cano Cano. Bu arada arkadaşlar e, video böyle şey falan değil. Eski kayıtlar vesaire bunları artık kullanmıyorum. Tekrardan geri dönüş yaptım. Bugünün tarihini söyleyeyim hatta size. Bugün tamamıyla otuz Mayıs arkadaşlar. Yani video bugüne ait bir video olacak. Çıtır taze. Saat bilgisi genelde soruyorsunuz. Onu da söyleyeyim. E, canlar şu anda saatim gece bir on ikiyi gösteriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda da. Yani e, bu kadar. <laughs> Bir de nerede oynadığımı vesaire soruyorsunuz. Yorumlar kısmına bıraktım kankacığım. Yorumlarda e, bakayım üçüncü sıradakine tıklayarak buraya siz de gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Oynamadan önce bir incelersiniz edersiniz. Kafanıza yatıyorsa oynarsınız. Reizom. Şimdi güzel money back'imizi attık. Birazcık oyuna fokus olmak istiyorum kankacığım. Eğitici video çok istemişsiniz. O yüzden size bugün olabildiğince eğitici bir video yapmaya çalışacağım kankacığım. Şimdi öncelikle ben bugün e, beş bin liralık yükleme yaptım. Total yüklememi söyleyeyim. E, altı bin beş yüz T L totalli yükleme yaptım Cano bugün. bin beş yüz T L'lik farm yaptım. beş binden sonra da farmdan oyuna giremediğim için ve çok uzun sürdüğü için videoyu o kısımları koymuyorum. Haberiniz olsun. Totalde bin beş yüz T L'lik öyle yukarı aşağı yukarı aşağı farmladık. E, zaten şu anda da o tutarı geri aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar farm önemli. Bence oyunlarınızdan önce kesinlikle ve kesinlikle bir miktar farm atmanız gerekiyor. Bu şart yani zorunluluk gibi bir şey. E, farm attığınız zaman etkisini zaten göreceksiniz. E, farmın şöyle bir artısı var arkadaşlar. Sürekli çevirdiğin için ve farklı tutarlardan çevirdiğin için e, oyunun kasasını şişirebiliyorsun. E, Bu da ne işine yarıyor? İşte oyun ödeme yaparken daha yüklü ödeme yapma olasılığı artıyor. Artı olarak oyuna da alabilir. Sallıyorum. E, altı bin lira kasam var diyelim. yüz liradan farm atıyorsun diyelim. yüz liradan farmdan oyuna girdiğin zaman on bin T L'lik oyuna girmiş oluyorsun. Tabii ki kasanın hepsini farmda tüketme kanka. Ama belirli bir miktarını, yani kafanda bir meblağ belirleyip bunu farmda kullanman senin çok büyük avantajın olacaktır. Haberiniz olsun. Ee, bunun dışında bakayım düşünüyorum size aktarabileceğim buz güne elli x geldi lan. Oğlum ne ödedi be? Güzel. Mis gibi başlangıç bu arada. Cincix başlangıç yaptık biz bunları konuşurken. Kasamızı şimdiden beşe katladık bile, güzel. İşte dediğim gibi farmın etkisini illaki görürsünüz arkadaşlar. Sürekli olmak zorunda değil tabii ki. Bak böyle bir şeyin garantisini vermiyorum arkadaşlar. Sonuçta bu bir makina. Yani kendi kafasına göre bir yapısı var. E ama hani tecrübelerimi söylüyorum ben sadece. Hani olur olmaz bilmiyorum.
on kişi de oluyorsa beş kişi de olmuyor. beş kişi de oluyorsa on kişi de olmuyor. Bunun net bir kanısı yok. Ama benim bu zamana kadar uzun süredir oynadığım için gördüğüm izlenimler bu şekilde. Yani bu şekilde yaptığımda çok daha büyük faydasını gördüm. Başka size söyleyebileceğim ne var arkadaşlar? Düşüneyim, düşüneyim. Ha, oyun ödemiyorsa çok bence zorlamanın esprisi yok. Ben bugüne kadar her zaman oyun ödemediğimde zorla, zorlamaktan dolayı kaybettim. Ee, evet zorlamak güzel ama oyunda illaki bir ışık olması gerekiyor. Yani oyunun size bir geri dönüşler yapması gerekiyor. Baktınız bir aldınız iki aldınız hiçbir şey ödemiyorsa abi çıkın. Hiç uğraşmayın yani. Ya gidin başka bir oyun oynayın. E, ben başka oyun oynamam. Ben bu oyunu seviyorsam, seviyorum diyorsan da gideceksin. Şunu bir alayım. Gideceksin kanka, bekleyeceksin yani. Başka günlerde tekrar tekrar deneyeceksin. E, bu iş böyle. Yani şu kesinlikle yok arkadaşlar. Hadi ben buraya para attım tak diye para alacağım diye bir kafaya girmeyin. Öyle bir şey yok. Ananı satayım. Şunu tutsak iyiydi. Öyle bir şey yok Cano. Yani mümkün değil öyle bir şey. Her gün para kazanmak da mümkün değil. Belli olmuyor. Ben üç ay üst üste ödeme aldığımı da biliyorum. üç ay üst üste full batış yaptığımı da biliyorum. O yüzden dikkatli ve sorumlu oynamaya dikkat edin. Özen gösterin kardeşlerim. Ee, hani kesin böyle olur, ben böyle yaptım böyle olacak diye bir şey yok. Bunu da söylemiş olayım. Aklıma da daha bir şey gelmiyor. Böyle geldikçe anlatırım. Ee, Dediğim gibi biraz daha oyuna fokus olmak istiyorum. Biraz daha kafamı buraya vermek istiyorum. Biraz ufak ufak zarar yazmaya başladık. Çok salarsak patlarız diye düşünüyorum. Tamam, hala kötü durumda değiliz. Şunu bir tık daha büyütelim. Hala bence gayet iyi durumdayız kanka. Şu an bir sıkıntımız yok. Ana kasamız da içeride. O yüzden bir tık kafamız rahat. Şu anda karla oynuyoruz yani kardan zarar ediyoruz. O yüzden problem olmaz ve alımı büyütüyoruz. Alımı büyüte büyüte üzerine gittiğimiz için. Ha, bu da benim mesela bir taktiğim. Ben e, kazandığım zaman arkadaşlar kardan büyütmeyi tercih ediyorum ki daha yüksek tutarlar alayım diye. E, siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Sallıyorum. Siz cebinizdeki parayla alakalı e, sallıyorum. Siz beş bin lira yatırdınız, on beş bin lira yaptınız. Para ihtiyacınız varsa çekin. E, uzatmanın çok buraya çarpan lazım lan. Ah be oğlum. Yani çok da uzatmanın esprisi yok. İhtiyacın varsa çekeceksin, uğraşmayacaksın. E, ben biraz daha yüksek meblağlar kovalıyorum. Çünkü bu yaptığım kasaları genelde size içerik çıkarmak için kullanıyorum. Normalde oynadığım kasalar daha yüksek oluyor. Bazen daha düşük de oluyor. Orası birazcık e, keyif işi ama genel anlamda baktığınız zaman burada size hani bir şeyler öğretmek amacıyla bir şeyler yapıyorum. O yüzden yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sallıyorum, ne öğrenmek istiyorsanız vesaire elimden geldiğince yardım ederim, cevaplarım. E, merak ettiğiniz konular varsa ya da şu şekilde de bir içerik çıkarırsan derseniz yardım edeceğim arkadaşlar. O şekilde de bir içerik çıkarmaya çalışacağım. Bu adam çok kötü ödeyecek gibi geldi ama niye öyle oldu?
Bu da böyle bir Sweet Bonanza nasıl oynanır? Olsun bakalım. Şimdi Cano burayı e, tahminim yedi sekiz K bandında ödeyecek. Çok yüklü ödeyeceğini sanmıyorum. O yüzden daha sonrasında bir tık daha büyüteceğim. Küçültmeyeceğim kasamı hiçbir şekilde. Oyun bir alıyor bir veriyor. Yani tartabiliyorum. Işık var ama birazcık zorlamak gerekiyor. O yüzden birazcık risk almak istiyorum. Alınabilir, alınabilir bir risk olarak görüyorum daha doğrusu. Güzel şeyler olacak gibi duruyor. Burayı oynamamız çok kötü oldu ya. Ne yapacağız? Ana kasaya geri döneceğiz galiba. Vur oğlum. Karpuz. Şimdi bir tane büyük çarpan be şuraya be. on iki K. Galiba bir tık sıkıntıya gireceğiz ya. Yani ekranlar fena değil ama tam anlamıyla açık diyemem oyunu. Birazcık zorlamamız gerekecek yani, o kesin. All-in'e bile gidebiliriz yani şu an. Güzel. Buraya bir çarpan be paşam be. Buraya bir çarpan be paşam. At oğlum artık. Amına koyayım senin ya. Berbat etti taklamızı. Vuruyorum aynısını. All-in zamanı, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi zorlayacağız oyunu. Yapacak hiçbir şey yok. Zorlamazsak alamayacağız çünkü. Öyle duruyor. Ananı satayım. Ananı satayım senin ya. Lan oğlum. Lan bu kadar bekledik bekledik, geldiği yere bak ya. Ya ben sana bir şey demiyorum kardeşim ya. Allah'ından bul be oğlum. Yazık etti ya. Harbi yazık etti. Şimdi de yüz attı ya, burayı da bok gibi ödeyecek bak. Bitti. Ya rezil ettin oyunumuzu ya. Harbi diyorum rezil ettin ya. Ya kanka şu yüzler var ya, böyle kötü yere geldiği zaman tamam mı, bitiyor. Direkt oyunu kesiyor. Per perişan ediyor ya. Harbi bok ediyor yani. Oğlum all-in'deyiz, buraya ödemen lazım be güzelim. Zaten altı K'mız kaldı. Karın hepsini yedik. Hadi artık ya. İki el çıktık, gerisi full düşüş oldu ya. Patlama olasılığımız yüksek bu arada. Yüksek çarpan yakalamak lazım. Başka türlü kurtaramayacağız. Oyna. Güzel. Muz.
Moneyback'e yürüyor sadece ya. Harbi sıkıntı bu arada. Ama açarsa temiz öder. Kalpleri çok serpiştirmiş ekrana. Kalp kombosu alabiliriz ama çok yakın zamanda değil bence ya. Çok yakın zamanda vermeyecek onu. Bayağı bir var ona. Jelibon falan gelecek. Çarp var buraya ya. Son spin diye boş geçme be. altı çarpan. Anlıyorum. yedi dört yüz, yedi sekiz yüz. Kanka sıkıntıdayız. Ama toparlarız. Hallederiz. İlk defa düşmüyoruz buralara. Hallederiz. Biz de. İlk defa bu kadar düşmedik kankacım be. Şimdi bir hırs. Biraz hırs kardeşim. Sıkıntı değil. Dur jelibon geliyor güzel. Sıkıntı diyecektim de değil. Burası ufak bir toplar burayı. Güzel bir erik. Aferin oğlum. Hadi bir tane daha. Aferin. Güzel. Bu bizi, bu bizi bayağı bir şahlandırır. Olur. on beş K güzel. Güzel olur. Problem yok. Tamam şu bu bize bayağı bir yer açtı şimdi kankacığım. Bu bize bayağı bir rahatlık sağlayacak. Bir süre götürür bizi. Buradan sonra toparlamamız lazım biraz daha. Mesela şuraya çarpan. Tekte ödüyor oyun. Size bir şey diyeyim mi? Oyun böyle tekte ödüyorsa yüksek betlere var ya, dehşet açıktır bence. Yani büyük alımlar şu an var ya, it gibi öder. Ama büyük alım yapacak para yok. Büyüt lan. Al on altı babacığım, hiç uğraşma. Bak. Küçüklere bu kadar kötü geri dönüş yaptıysa şimdi büyüklere it gibi ödeme zamanı, izle. Şimdi büyüklerin ödeme zamanı. Evet. Güzel. Olur. İlk spinden güzel ödeme. Tamam. Fena değil. Sorun yok. Sorun yok. Toparlayacak şimdi. Ben inanıyorum. Bak ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum kanka. Bir şey öğrendiysem tamam mı? Oyun bu kadar rezil davranıyorsa büyük betleri it gibi öder. İzle şimdi. Mavi de ver lan. Mavi de ver lan. Ucube herif. Tekte ödeyecek. Bak görürsün tek spinde öküz gibi koyacak şimdi, izle. Ben, ben, ben böyle olacağını düşünüyorum. Şu anda bu, bak şu anda yazabilirsin yorumlara, öder mi ödemez mi? Bence ödeyecek. Büyükleri it gibi ödemiyorsa ben bir şey bilmiyorum. Bak tekte koyacak az sonra. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Çıkarım oğlum yüzümü kara. Hadi güzelim lan. İki spin kaldı ya. Kalp at. Ver amına koyayım, ver be. Tamam, sorun değil, sorun değil. on dörtten bir daha. Bak ödemelinin peşine büyük aldım. Çok büyük zarar ettirmedi. Patlayacak. Patlayacak.
Eğer ki ben bu işi yani şu kadarcık öğrendiysem patlayacak. İzle. Ananın ya. Niye devam etmedi o? Oğlum patlayacak patlayacak diye bu kadar emin konuştuk da galiba ben patlıyorum ya. Niye böyle oldu? <laughs> Niye böyle oldu oğlum ya? Geliyor. Nah geliyor. Çok canım sıkıldı şu an ya. Harbi tadım kaçtı. Abi çok ağır tadım kaçtı şu an ya. Evet, demek ki her düşündüğümüz her zaman <laughs> olmuyormuş. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. En azından denedik. Ama yine de iyi ilerledim. Ama yine de iyi ilerledim kardeşim. Denedim be kanka. Her şeyimle denedim yani. Olmuyor, ne yapayım? Olmuyorsa yapabileceğim bir şey yok yani. Ödemediğinde de bir şey yapamıyorum. Oo, yeşil gelecek, dur. İşte bu oğlum. Biraz daha. Bu kadar. Bu kadar amına koyayım be. Bu kadar oğlum ya. Demedim mi lan? <laughs> Demedim mi lan? Hadi de ki sen, sen de burada demedin de ya. Sen de ki demedin, tek de it gibi ödeyecek büyüye ödüyor demedin mi kanka? seksen bir K nice. on x attık bile. Bir şey diyeceğim. Benim aklıma şeytani bir fikir geldi arkadaşlar. Biraz bilmiyorum. Vuracağım. Şu an ani ani bir karar verdim. <laughs> Şu an çok ani bir kararla arkadaşlar. Götüm de çok yemiyor ama yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Hadi bakayım rastgele. <laughs> Hadi bakayım rastgele. En kötü bak, en kötü ihtimalle şuraya bence bir on K ödese otuzda içeride var, kırk desen yani on x olmaz kasaya dokuz x olur. Ama ben bunu denemeden gitmek istemedim buradan ya, ne yalan söyleyeyim. Bu kadar inandım yani. Büyük bete dedim bu kadar öder öder. Bence öder ya. Hadi oluşum be. Hadi oluşum be. Şov yapacağım insanlara. Hadi be oğlum, biz, biz diyeceğim bu kadar yıl boşuna döndürmedik bunu. Hadi güzelim ya. Ya senin anneni yiyeyim ben ya. Senin anneni kemireyim ya. Öde lan. Çarp.
Olmadı, başaramadım. Başaramadım. Onları siktim. Çarp buraya. Evet, bu kadar, bu kadar. Bu kadar oğlum. Bu kadar oğlum benim be. Tak tekli yüz K. Bitti, tamam. Burada bırakıyorum, yeter. <laughs> Ayaküstü kasa yüz elli K'ya çıkardım canı. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bu arada bunu niye yapıyorsunuz diye düşün düşünenlere de yüz elliye düzlemeye çalıştım. Olmadı. Hoşça kalın. Bay bay.